Herkese merhabalar. Didim Akbük'ten, Şam Gayrimenkul'den ben Serkan Şam. Sizlere bugün Akbük'ün en elit sitelerinden bir tanesinde üç artı bir dubleks tanıtmaya geldim. Havuz alanına, sosyal alanına bayılacaksınız arkadaşlar. Denize yürüme mesafesinde. Daire alınacaksa alınması gereken sitelerden biri de burası. Burada e, tam bir olimpik havuz alanımız var. Böyle çok güzel otel konseptinde bir tarzda bir e, yapılmış. Etrafı da bahçe alanları da botanik bahçe tarzında da. Önümüzdeki görmüş olduğumuz arazi de yeşil alan terk arazisi. Burada böyle e, havuz alanında çok güzel böyle köprüler yapılmış. Şurada bir tane kamelya alanımız var. İki tane de böyle barbekü alanımız var. Sitenin e, bir başında ve diğer başında da iki tane de barbekü alanı var. Şezlong alanları çok güzel. Burası dört dönüm arazi içerisinde üç bloktan oluşma, toplamda otuz altı tane dairemiz var. Aidatlarımız da iki bin T L. Gerçekten de o iki bin T L'ye de değecek bir site arkadaşlar. Ortam çok güzel. Manzara